Her yıl iki binden fazla doktor Almanya'yı terk ediyor. iki binden fazla. Ve bugün birçok hastanede durum o kadar değişti ki bir Alman başhekimi açıkça şunu söylüyor, daha doğrusu uyarıyor. Diyor ki acil servisteki ve kliniklerdeki asistan doktorların yüzde doksanı artık yabancı. Burada bir sorun yok. Sorun burada. Ve bu doktorların dörtte üçü, yani büyük bir çoğunluğu hastalarla, hemşirelerle veya üstleriyle, yani başhekimlerle, doktorlarla yeterince Almanca iletişim kuramıyor. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yanlış ilaç dozları olabiliyor, yanlış anlaşılan teşhisler olabiliyor, acilde kritik talimatların anlaşılmaması anlamına gelebilir, yaşlı hastaların veya lehçe konuşanların tamamen yanlış değerlendirilebilmesi, hatta bazı üst düzey uzmanların kendi asistanlarına talimat verememesi anlamına geliyor. Durum bu kadar ciddi. Şöyle de diyebilirim, Almanya'nın hastanelerinde bugün en büyük risk hastalıklardan değil, anlaşılmamaktan çıkıyor. Ve sebebi çok açık. Alman doktorlar Almanya'yı bırakıyor, terk ediyor. Yabancı doktorlar ülkelerini bırakıp Almanya'ya geliyor. Tabii ki yabancı doktorlar olmasa sistem çökerdi. Yani onlara ihtiyacımız var. Bu konuda çok net. Şimdi bugün Almanya'da yaklaşık yetmiş altı bin yabancı doktor çalışıyor. Bu çok üst bir rakam. Ve birçok hastane tamamen tabii ki onların sayesinde ayakta kalabiliyor, ayakta duruyor. Özellikle kırsal bölgelerde neredeyse her ikinci genç doktor yabancı kökenli. Ama en büyük sorun iletişim, uyum ve eğitim farkları. Hastalar için çok net bir sorun haline gelebiliyor. Şimdi kendimiz de hastaneye gittiğimiz zaman, bunu kendim bizzat yaşadım. Doktor beni anlamadı. Yani bu hissi yaşadım. İletişim kuramadık. Ve bu benim Almancamdan kaynaklı değil tabii ki. Peki Alman doktorlar neden ülkeyi terk ediyor? Rakamlar çok sert ve çok net. iki bin yüz doksan yedi doktor Almanya'yı terk etti. Bunun bin iki yüz yetmiş dokuzu Alman idi. Ve bu göç son yıllarda sürekli artıyor. Peki nereye gidiyorlar? İsviçre'ye. altı yüz yetmiş doktor mesela İsviçre'ye gitti. Maaş daha yüksek ve çalışma şartları daha iyi. Avusturya'ya gidiyorlar, A B D'ye gidiyorlar. Gidiyorlar da gidiyorlar. Gitmelerinin sebebi, temel sebepleri şunlar. Bitmeyen bürokrasi, eksik personel nedeniyle aşırı büyük ve düşük maaşlara göre çok fazla sorumluluk. Dolayısıyla tabii ki bir tükenmişlik yaşıyorlar. Also Burnout. Daha iyi bir hayat istiyorlar. Bu da tabii ki onların hakkı. Bu yüzden Almanya her yıl binlerce doktoru kaybediyor. Ama daha kötüsü şu. Almanya'da yetişen yabancı doktorların yüzde kırk ikisi sonra ülkelerine geri dönüyor. Yani gelip burada eğitim alıyorlar, burada tıp okuyorlar, belki uzmanlıklarını alıyorlar ve Almanya'yı terk ediyorlar. Tam da bu sebepten dolayı. Aslında Almancaları yeterli. Buranın eğitimini alıyorlar. Yani burada kalmaları Almanya için, sağlık sistemi için şart ve çok daha faydalı. Ama terk ediyorlar. Tabii ki hastanelerde bu kadar yük üzerlerine sorumluluk verilirse, aynı zamanda maaş düşük olursa kaçıp giderler.
Şimdi yabancı doktorların gelmesi iyi, evet, sistem ayakta durmak zorunda ama dil bariyeri var. Hasta güvenliği risk altında. Yani bu sürdürülebilir bir model değil. Ve bugün randevu bulmakta zorlanıyorsak yarın bu sistem çok daha büyük bir krize girebilir. Evet, sağlık sistemi her zaman söylüyorum Almanya'da hala çok iyi, diğer ülkelerle mukayese ettiğimiz zaman, ama bu bu tabloyu görmezden gelmemiz anlamına gelmez. Şimdi bir ülke kendi doktorlarını tutamazsa kimin doktoru yarın bizi kurtaracak?